Efendim pazarlama konusunda işler kötüye gidiyor.
Ee, var mı bir önerin?
Yani yönetim kurulu işe eleman eksikliğine bağlıyor.
E tamam. Bulun en iyilerini getirin.
Zaten öyle yapıyoruz efendim. Çalışanlarımız en iyi okullardan mezun, üst düzey tecrübesi olan insanlar.
E tamam işte, işlerini iyi yapmıyorlarsa demek ki en iyisi değiller. Yurt dışına bakın, başka şirketlere bakın. Nerede varsa en iyisi bulun getirin. Bu kadar basit. Efendim? Ne istiyormuş? Tamam tamam gönder gelsin. En iyisiymiş. Yanımdakiler en iyisi değil ki, pazarlama grubundakiler en iyisi olsun. Ne istiyormuş diyorum. Sizinle görüşmek istiyor diyor. Ya adam zaten kapıya kadar gelmiş. Belli ki benimle görüşmek istiyor. Hayır, konu ne diye sorsana. Onu da sormuyor.
Kimmiş gelen?
Senin başımıza bela ettiğin işe yaramazlardan biri işte. Kim olacak?
Selamlar. Oo, avukat beyler de buradaymış.
Ee, ben müsaadenizi isteyeyim efendim.
Kal avukat kal. Seninle gizli saklımız mı var? Bir zamanlar senin bu avukatla çok davalar gördük. Çözemediği nice davalar çözdü. Sor. Yalansa yalan desin. Misal bir davasında tanıkla ilgili bir sorun vardı. Bir şeylere mi şahitlik etmiş? Neymişse artık. Bana konuşmasın dedi. Adam hala konuşamıyor. <laughs>
Hayırdır, sen niye geldin?
Borcumu ödemek için geldim.
Bak sen. Hepsi burada mı?
Hepsi olmasa da yarısını toplayabildim. Malum bu kadar kısa sürede zor. Ama iyi niyet göstergesi olarak getirip teslim edeyim istedim.
Yarısını getirdin, şu girdiğin havalara bak. Demek ki tamamını getirsen beni koltuktan kaldırıp kendin oturacaksın ha?
Bir gün o da olur elbet. <laughs> İyi bir başlangıç yapamadık. Ama izin verirsen senin şu konakla ilgili bir planım var.
İzin vermem. Bir insana bu kadar şans çok. Eline bir sürü fırsat geçti. Ama iyi değerlendiremedin.
Biliyorum. İşi o çocuklara vermek hataydı. Onlar yüzünden uzadı bu kadar mevzu. Ama içeriden bir çıksınlar, icabına bakacağım onların.
İçeriden? Neden içerideler?
Senin şu konaktakilerin gözünü korkutun demiştim. Onlar da gidip içlerinden birini dövmüşler. Ağzını burnunu kırmışlar çocuğun. Akılları sıra mesaj vereceklermiş.
Allah Allah.
E, konaktakiler de haliyle şikayetçi olmuş. Bunları da içeri almışlar. Ama içeriden çıksınlar, cezalarını keseceğim, emin olabilirsin.
Yok. Dokunmayacaksın çocuklara. Hiçbir şey yapma. Ortalık zaten karışık, gerek yok.
Sen bilirsin.
Ben bilirim tabii.
Keşke bunu en başta kavrasaydın.
Zamanla öğreniyor insan. Şimdi işin içine polis de girdi. Ortalık bir durulsun, sonrasında
Sonrası falan yok. Bu artık benim meselem. Sen karışmıyorsun.
en azından planımı bir dinleseydin.
Dinlemem. Bana borcunu tamamen kapatmadan diyeceğin hiçbir şeyi dinlemem. Borcunu kapat, ne diyeceksen de.
Eyvallah.
Şu çocuklar. İçeriden çıkarın getirin bakalım buraya.